Ay Yıldız, selamünaleyküm efendim. Ah buyurun, merakımdan sual ediyorum. Bir kulağınız derste olsun denmesinin hikmeti nedir? İki kulağımızla dinlemiyor muyuz? <laughs> Biz o meselenin hikmetini aramıyoruz. Kendimize emir telakki ettiğimiz için öyle yapıyoruz. Hulusi Efendi derste öyle yapıyordu. Hulusi Efendi, Allah ondan razı olsun, Allah ona rahmet etsin. O emsalsiz bir muallimdir. Risale-i Nur'un muallimi, emsalsizdi o. Bu cemaati çok değişik insanlardan 101 yaşında adam vardı mesela cemaatinde. Her gün dersine gelen 101 yaşında adam vardı. Adam artık sinirlerine, vücuduna hakim değil, altına muşamba minder korlardı onun, halılar ıslanmasın diye. Ayrıca Hacı Nuri'miz vardı bizim. Bir tane Hacı Sabri vardı. Hacı Sabri Molla Cami. Molla Cami'ye kadar okumuş. Hacı Sabri vardı. Bizler vardık, gençler. Ben o zaman 40 yaşlarında, 35-40 yaşlarındaydım. Efendim, birisi benim orada çok uyuduğumu söylüyor ama yalan söylüyor. Hiç uyumazdım derste yani. <laughs> Ondan sonra yani cemaati çocuklar böyle çok cami cemaati, yani camide nasılsa Hulusi Bey'in dersi öyleydi. Hafızlar, alimler. Yani 2-3 tane iyi hafız bulunurdu, alimler bulunurdu. Böyle bir cemaati vardı. Bu cemaatta bu renklilik içerisinde derse dikkat çekmek için bazı metotları vardı. Derse dikkatleri çekmek için bunlardan birisi de çay molasıydı. Bakmayın bizim böyle dümdüz söylediğimize. Bir tane Bulgar göçmeni şey vardı. Muhacir Ahmet Doğan. O bu çay kumandanı oydu. O söylediği zaman cemaatin hepsi mutlaka gülerdi. Yani o hayy ala ders. Aynen böyle. Hayy ala ders deyince hepimiz gülerdik bir kere. <laughs> Yani dersten gelen uyku, rehavet giderdi. Ondan sonra Bir kulağınız ders olsun. Şimdi bir kulak niye? Dikkat çekiyor yani. Bak bu kardeşin de dikkatini çekmiş. Yani uyku, şeylik, gevşeklik, meşeklik gidiyor. Bir kulak ne demek yani? Hemen ayıkıyor yani o şeyden. Biz de o günkü yapılan şeyi aynen taklit ediyoruz. Sebebi o kardeşim. Bizim kendi buluşumuz değil. <laughs> Bu Hulusi Bey'in derste tatbik ettiği bir usuldü. Kusura bakma. Onun için biz 1000 tane tenkit etmiyorsun zaten. Sen anlamak istiyorsun. Ne tenkit bizi vazgeçirir ne takdir. Onu Hulusi Bey'den öyle gördük, öyle gideriz. Batuhan Karahan. Sonra bizim derslere geldi. Pehlivan Ahmet Efendi, Allah rahmet etsin. Bizim toprak dergahta derslerimize geldi o. Hulusi Bey'in vefatından sonra. Bu çay kumandanı.